Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Ali Kınık'tan Kurtlar Sofrası ismindeki parçamızın solfej videosunu çekmeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım elimden geldiği kadar faydalı olur sizler için. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olsunlar. <laughs> Evet. Arkadaşlar parçada kullanacağımız e, si'ler si bemol olacak. Hemen göstereyim uzun sap bağlamalarımızda. <clears throat> Ben ilk baştan e, bir solfejini yapayım isterseniz. Daha sonra e, yavaş, orta ve hızlı tempolarda çala çala e, parçamızı bitirelim. Mi, fa, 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 mi, re, mi, re, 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 do, re, mi, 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 re, do, re, do, re, do, si, do, re, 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 do, si, do, si, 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 la, si, do, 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 si, la, si, la, la, si, do, re, mi. Burada bir geçişimiz olacak. Tekrar, iki tekrar olacak çünkü. Mi, fa, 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 mi, re, mi, re, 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 do, re, mi, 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 re, do, re, do, re, do, si, do, re, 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 do, si, do, si, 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 la, si, do, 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 si, la, si, la. Dönüşte la, si, do, re, mi kısmı olmayacak arkadaşlar. Ee, mesela mi, fa, fa burada e, fa'lara vurgulu ya da mi'lere, re'lere vurgulu, do'lara e, kademe kademe zaten merdiven şeklinde gidecek. Oraları e, sert vurursanız daha parça e, orijinale yakın olur. Hemen başlayalım arkadaşlar. Birinci parmağımız mi'de, ikinci parmağımız fa'da. Mi, fa, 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 mi, re, mi, re, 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 do. Bu re, re, do'larda bir re'leri çalarken e, üçüncü parmakla mi'ye çarpma yapabilirsiniz şeklinde. Hemen bir daha alalım. Mi, fa, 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 mi, re, mi, re, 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 do. Yavaş. Mi, fa, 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 mi, re, mi, re, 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 do. Re, mi, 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 re, do, re, do, Re, do, si, si bemol. İkinci yeri bir daha alalım. Re, mi, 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 re, do, re, do, re, do, si. Üçteyim. Do, re, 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 do, si, do, si, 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 la. Üçten bir daha. Do, re, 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 do, si, do, si, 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 la. Si, do, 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 si, la, si, la, la, si, do, re, mi, fa, es. Mi, fa, fi, mi, fa, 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 mi, re, mi, re. Şimdi baştan ee, geçiş olan kısma kadar bir kere solfejin ağır tempoda size çalayım. Mi, fa, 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 mi, re, mi, re, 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 do, e, re, mi, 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 re, do, re, do, re, do, si, do, re, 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 do, si, do, si, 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 la, si, si, do, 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 si, la, si, la, la, si, do, re, mi, fa, mi, fa, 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 mi, re, mi, re, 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 do, re, mi, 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 re, do, re, do, re, do, si, do, re, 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 do, si, do, si, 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 la, si, do, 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 si, la, si, la, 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 la. Bitirişte la, si, do, re, mi şeklinde değil, la, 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 la karar şeklinde alabilirsiniz arkadaşlar.